Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Görüntüsüyle ve lezzetiyle damaklarda enfes tatlar bırakan harika bir turta yapacağız. Evet, yaz meyveleriyle süslemiş olduğum turta tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir çay bardağı klasik çay bardaklarıyla bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı toz şekerimi alıyorum. Üzerine bir adet yumurtamı ilave ediyorum. bir yemek kaşığı nişastamı alıyorum. bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya kullanıyorum. Malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un aldı arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde azar azar ilave etmeye özen gösterelim. Evet, bu şekilde unumu ilave ediyorum. Önce böyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Sonrasında güzel bir kıvam alana kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Turtamızın orijinal tarifi bu arkadaşlar. Turta kalıbında yapacağız. Şayet malzemeler az gelirse gözünüze ve de büyük tepsili yapmak isterseniz malzeme listemizi her zaman söylediğim gibi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Elimden geldiğince pratik bir şekilde, anlaşılır bir şekilde malzeme listemi vermeye çalışıyorum. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa yorumlar kısmında bana ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, bu şekilde hamurum çok güzel bir kıvam alana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Çok yapışkan bir hamur olduğu için elimize yapışmalar olacaktır. Çay bardağının dibinde kalan yağdan birazcık elime aldım. Ve bu şekilde basit bir şekilde yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, yoğurma işlemim bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hamurumun üçte ikisini altı için, üzerinin süslemesi için de üçte birini kullanacağım. Bu şekilde göz kararı parçalara ayırdım. Ayırmış olduğum bezemi yağlamış olduğum turta kalıbına alıyorum. Bu şekilde her tarafının eşit bir şekilde olması için parmağımla bastırıyorum ve her tarafına güzel bir şekilde yayıyorum. Kenar kısımları bu şekilde biraz kalın oluyor. Onu tekrardan kenarlardan yukarı doğru kaldırarak biraz turta kalıbımızın kenarlarına taşmasına izin verelim. Evet, bu şekilde her tarafı eşit olana kadar bu işleme devam ediyorum.
Yapmış olduğum turtamı kenara aldım ve ayırmış olduğum hamurumdan bu şekilde şeritler oluşturuyorum ve kenarlarının süslemesini yapıyorum. Her zaman söylediğim gibi tadından, dokusundan, kıvamından emin olmadığım hiçbir tarifi kanalımda sizlerle paylaşmıyorum. Ölçülerim birebir olacak şekilde vermeye özen gösteriyorum. Ayrıca malzeme listeme videomun açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. İlk defa sizinle bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Gerçekten sizin destekleriniz benim için çok kıymetli, çok değerli arkadaşlar. Ve sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ayırmış olduğum hamuru bu şekilde şeritler oluşturdum ve turtamın üzerine yerleştirdim. Hamurumdan arta kalanları tekrardan kenarlarına koyuyorum. Ziyan etmiyoruz. Turtamın iç harcı için ben bir adet erik ve bir adet nektari kullandım. Siz başka malzemeler de kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde küçük küçük doğruyorum meyvelerimi. Dilerseniz meyvelerimizi pişirerek de kullanabilirsiniz. Fakat ben pişirme gereği duymadım. Zaten üzeri açık olacak ve turtamız pişene kadar meyvelerimiz de istediğimiz kıvama gelecektir. İnce ince doğramış olduğum meyvelerimi tabağıma alıyorum. Üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı çekilmiş, ince çekilmiş cevizimi ilave ediyorum ve bir çay kaşığı tarçın ilavesi yapıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Evet, turtamı hazırladıktan sonra meyveleri hazırlama gereği duydum. Meyvelerimizin sulanmaması için turtamızı hazırladıktan sonra hemen meyvelerimizi hazırlayalım ve bu şekilde turtalarımızı üzerine yerleştirelim. Evet, her tarafına eşit olacak şekilde yerleştiriyoruz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu. Misafir sofralarımızı, gün sofralarımızı, özel günlerimizi süsleyecek harika bir lezzet. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Ben turtalarımı yüz seksen derecede yirmi dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın markasına ve kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim.
Evet, turtalarımız hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Evet, turtam çıktı. Soğumasını bekledim. Üzerine pudra şekeri serpiştireceğimiz için turtamızın soğumasına özen gösterelim. Aksi takdirde üzerine elemiş olduğumuz, eklemiş olduğumuz pudra şekeri eriyecektir. Turtamızın güzelce soğuduğundan emin olduktan sonra bu şekilde aşağı yukarı bir tatlı kaşığı pudra şekerimi üzerine ilave ediyorum. Ve bu şekilde kesiyorum. Son halini sizinle paylaşırken ben de size veda edeyim. Bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve küçücük bir nokta dahi olsa yorum atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.